Bir de Mehmet Şimşek'le ilgili şunu söyleyeceğim. Ben şok oldum çünkü bak kırmızı ette 3 milyar liralık kayıt dışı kazanca ceza. Mehmet Şimşek de diyor ki sektörün sağlıklı gelişmesini sağlayacağız. Sektör kendi kendine gelişmiş zaten.
Bak, bak görüyor musun?
4 Evet.
Bak, bak görüyor musun? Bak sektör nasıl geliştiriyorum.
Yani kayıt dışı 3 milyar lira olur mu ya et sektöründe ve 4 büyük üreticisine yönelik kapsamlı inceleme yapıyorlar. 3 milyar liralık kazancın kayıt dışı bırakıldığı saptandı diyor. İşte ceza keseceklermiş vesaire vesaire. Ne diyorsun? 3 milyar kayıt dışı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim ülkemizin şeyine baktığın zaman potansiyeline ve gücüne baktığında en fazla 100-150 milyon dolarlık net hata ve noksan kalemi alabiliriz Merkez Bankamıza. Bahar, bu ülkeye bir sene, 1,5 sene önce 33 milyar dolar net hata ve noksan kaleminden para geldi. Biz cari açığın 27,7 milyar dolarını bu net hata ve noksan kaleminden kapattık. NAS dönemi dediler. NAS döneminde %8,5'luk politika faizi artı 2,5-3 puan da koydular. Tamam mı? 14 trilyon liralık bir kredi hacmi yakalandı. Bu kredi 14 trilyonun yaklaşık olarak %40'ı kamu bankalarından verildi. Yani 5,6 trilyonu. Bahar, 5,6 trilyonun %30'u aynı yüzer firmaya verildi.